Boğaziçi Üniversitesi Mezunları Derneği tarafından Boğaziçi Üniversitesi lisans programlarında okuyan öğrencilere Bümed Başarı Bursu kapsamında burs desteği sağlanacaktır. Başvuru koşullarına baktığımızda, Boğaziçi Üniversitesi örgün öğrenci statüsünde kayıtlı olmak, Yükseköğretim Kurumları sınavında sayısal, eşit ağırlık, sözel ve dil puan türlerinin herhangi birinde ilk yüze girip Boğaziçi Üniversitesi'ne kaydolmak, mal varlığı ve gelir durumuna göre maddi desteğe ihtiyacı olmak, kazanç getiren herhangi bir işte çalışmamak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, Boğaziçi Üniversitesi kulüplerinde aktif rol alarak Boğaziçi kültürünün yaşatılmasına katkıda bulunmak, dört nokta sıfır sıfır üzerinden üç not ortalamasına sahip olmak, bir taneden fazla başarısız dersi bulunmamak, başka kaynaklardan aylık nakit yardımı şeklinde burs alanlara Bümed tarafından burs verilmez. Kredi ve Yurtlar Kurumu'ndan alınan öğrenim kredisi ve kalkınmada öncelikli il birincileri bursu ile engelli öğrenciler bursu ve Boğaziçi Üniversitesi Yemek, Yurt bursu bu bursun alınmasına engel teşkil etmez. Bu şartları taşıyan öğrenciler Bümed bursuna başvuru yapabilirler. Bümed Başarı Bursu'na, Boğaziçi Üniversitesi dışındaki eğitim kurumlarına kayıtlı olan öğrenciler, açık öğretim, uzaktan öğretim öğrencileri, yirmi beş yaşını aşanlar, ücretli değişim programında bulunanlar, hüküm giyenler, öğrenim gördüğü sürede yüz kızartıcı bir eylemden dolayı disiplin cezası alanlar ve halen bir başka kurumdan burs alanlar başvuramaz. Gerekli olan belgeleri videomuz üzerinden görebilirsiniz. Başvurular Mikrofon nokta co sitesi üzerinden yapılacak olup, on sekiz Ekim iki bin yirmi dört tarihinde sona erecektir.